Konuşacak çocuklar.
Babacığım.
İbrahim Yılmaz şimdi bir tane de.
O da diyor şimdi beni koymakla şikayet etmezse diyor bulamazlar.
Şahin Kayası'nın ayvasını topluyoruz. Ben de amele çavuşluğu yapıyorum. Ameleyi getiriyorum işte 45, yaklaşık 40-45 tane ameliyemiz var 50 kadar. Sabah 8'de başlayıp akşam 5'e kadar. Öğlen bir saat istirahatımız var. İstirahatımız var. Topluyoruz abi böyle işte. 20 günden beri yaklaşık 20 günden beri topluyoruz bu ayvayı. İnşallah bugün yarın sonlanacağız. Son geldi. Dışarı gidiyor, ihracat gidiyor, dışarılara gidiyor. Yoksa burada bir tükenmez bu ayva. Yetmez dışarı.
Aç verin de traktör geçsin hele.
Hadi hakkınızı helal edin.